Lebiderya manzaralı. Denize sadece en fazla 150 metre mesafedeki bu villayı ben size tanıtmaya çalışacağım. 01 villa, 3+1 ayrı mutfak, 3 adet tuvaleti, 2 adet banyolu. Muhteşem böyle bir deniz manzarası. Hele hele bu yerden gün batımları bir harika olur. Bu konuma, lokasyona sahip villamızın emsallerine göre fiyatı da çok uygun. 240 bin euro. Evet, 240 bin euro bu villamız. Şimdi gidelim artık. Girişinden itibaren villamızı tanımaya çalışalım. Girişimizden girdikten sonra da şöyle bir villamızı, dış cephesini ben size gösterip bir tanıdıktan sonra şöyle bir villamızın etrafını dolaşalım. Tanımaya çalışalım artık. Böyle bir veranda alanı. Bu şekilde de etrafı yeşillik. İster böyle çim olaraktan bırakırsınız, ister değişik çiçekler, güller kendiniz yapabilirsiniz. Burası da bizim ayrı mutfağımızın olduğu yer. Bu kapıda mutfağımızdan ayrı buraya çıkış yerimiz var. Şimdi kapımızı açalım. Villamızın içini detaylı şekilde tanımaya çalışalım artık. Üst katlara çıkış merdivenimiz. Merdivenimizin altı da ama yüksek böyle çok basit değil. Lavabomuz, WC'miz. Çok geniş, rahat bir salon. Bütün görmüş olduğunuz açık alanlarda elektrikli panjurlarımız mevcut. Elektrikli panjurlarımız mevcut. Böyle bir veranda alanı. En fazla deniz 150 metre mesafede. Bu konumda, lokasyonda. Ben etrafı da şöyle açık açık size gösterip tanıtmaya çalıştım. Sineklikleri varıncaya kadar hazır. Temizliğini yap, hemen yaşamaya başla. İskanı alınmış, krediye uygun. Güzel bir villa. Sıfır. Şimdi mutfağımız. Mutfağımızda şöyle bir detaylı şekilde tanımaya çalışalım. Mutfak tezgahları çok farklı, çok kaliteli. Tezgahlar boydan boya. Yani geldiğinizde diyeceksiniz ki benim aradığım villa burası. Her şey çok çok farklı, çok kaliteli bir malzeme kullanılmış. İşçilik tasarımı zaten mükemmel. Buzdolabı yerimiz. Yani her şeyinden çok kaliteli, çok çok güzel. Her şeyinden.
Bu yerden de bizim böyle panjurlu, elektrikli panjurlu bir kapımız var. Niye? Akşamları şöyle bir ön tarafı olsun, yan tarafı olsun bu şekilde bir servis amaçlı, giriş çıkış amaçlı böyle kullanabileceğimiz ayrı bir kapı. Yani mutfaktan bir kapı. Çok çok güzel. Bu detay çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi geçelim bir üst katlarımızı tanımaya çalışalım artık. Bugünlerde alan kazanır. Buna emin olun. Bugünlerde alan kazanır. Hele hele Türkiye'nin neresinde olursa olsun alan kazanır. Bu faizler sizi yanıltmasın dostlar. Bu faizler yanıltmasın. Bu bizim yatak odamız. Panjurlarımız da elektrikli panjurlarımız hepsinde olduğu gibi sürgülü kapılarımız geniş rahat. Bütün pencere ve kapı aksamlarında panjurlarımız mevcut. Banyonun genişliğine bakar mısınız? Ne kadar geniş. Çok rahat. Renk tasarımı mükemmel. Her şeyinden çok güzel. Balkonumuz. Bu balkonumuzdan da Lebiderya manzaralı bir villadan bahsediyorum. Yani şimdi dostlarımız yok diyor şöyle düşecek. Bakın burası Didim. Aydın Didim. Ege'nin incisi. Yanıltmasın sizi bu faizler. Müstakil denize 150 metre bir villada tanıtmaya çalışıyorum şu anda. Bu da bizim en üst kattaki duşakabinli böyle bir geniş rahat lavabomuz, kullanım alanımız mükemmel. Bu villayı gördüğünüzde benim aradığım bu kesinlikle anlayacaksınız. Ben buna eminim. Çünkü insan ne ister? Böyle bir yazlıkta müstakil olmasını ister. Böyle bir rahat kullanım ister. Ayrı mutfak ister. Böyle bir manzarada ister. Ben sizlere bugün Didim'de bu muhteşem manzaraya sahip 3+1 0 ayrı mutfaklı bahçeli bir villa tanıtmaya çalıştım. Saygılarımı yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.